Yerin yedi kat dibindeyiz yine. Ciğerlerimize dolan şey hava değil. Yüzlerce yorgun bedenden yükselen nem, ucuz parfüm ve bastırılmış öfkenin o mayhoş kokusu. Vagon rayların üzerinde değil, sanki beynimin kıvrımlarında sürtünerek, kıvılcımlar saçarak ilerliyor. Karşımda oturan şu sürüye bakıyorum. Hepsi ellerindeki o ışıklı dikdörtgenlere, o küçük putlara başlarını eğmiş, parmaklarıyla hayatı kaydırıyorlar. Ben, bense ceketimin cebindeki son yirmi lirayı sıkı sıkıya kavramış, bu metal kutunun içinde sıkışıp kalmış bir böcek gibiyim. Ama onlardan farklıyım evet. Ben farkındayım. Onlarsa uyuyor. Ve sonra onu gördüm. Tam karşımda. Kerem. Lisede arka sırada birlikte Schopenhauer okuyup dünyanın anlamsızlığı üzerine nutuklar attığımız o sıska çocuk. Şimdi ise Tanrım, şu haline bak. Üzerindeki o jilet gibi İtalyan kesim takım elbise, bileğindeki o küstahça parlayan saat, bir başarı anıtı gibi dikiliyor karşımda. Platform entegrasyonu, yatırımcı, Q dört hedefleri. Kelimeler ağzından dökülmüyor, kusuluyor sanki. Oysa ben cebimdeki o buruşuk parayla bu akşam karnımı doyurup doyuramayacağımı hesaplarken o milyonlardan bahsediyor. Merhaba Kerem, beni hatırladın mı mı demeliyim? Yoksa o mağrur sessizliğime mi gömülmeliyim? Eğer konuşursam gözlerinde o acıyan ifadeyi, o vah vah ne hale düşmüş bakışını görecek miyim? O bakış beni öldürür. Beni bu metronun zeminine yapıştırır, ezer geçer. Göz göze geliyoruz. Bir an. Sadece saliselik bir an. Bakışları yüzümde geziniyor. Tanıdı mı? Yoksa beni sadece metronun kirli dekorunun bir parçası, yanından geçip gideceği bir diğering olarak mı gördü? Başını çevirdi. Evet, çevirdi. Tanımadı beni. Ya da tanıdı ve görmezden geldi. Kahkaha atmak geliyor. Kalkıp yakasına yapışmak, dişlerin arasına, sen nesin? O takım elbisenin içinde bir hiçsin. Bense sefaletimle devleşiyorum diye haykırmak istiyorum. Ama yapmıyorum. Sadece terleyen avucumda o yirmi lirayı biraz daha sıkıyorum. O parayı sanki onurummuş gibi sıkıyorum. Vagon sarsılarak tekrar hareket ediyor. Başımı kaldırıyorum ve o an fark ediyorum. Anonsu duymadım. Düşüncelerimin gürültüsü gerçeğin sesini bastırmış. İneceğim durak, geçmişiz. Çoktan geçmişiz.
Boşluğa düşüyorum. Bütün bu zihinsel savaş, bütün bu gurur, öfke, hepsi boşuna. Sadece durağı kaçırdım. Hepsi bu. Hayatın kendisi gibi ineceğimiz yeri kaçırmış şaşkın yolcularız. Yer altındayım ve buradan çıkış yok.